Arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte okulu eleştireceğim. Niye diye sormayın. Çünkü arkadaşlar o kadar saçma dersler var ki. <sighs> O kadar saçma dersler var ki arkadaşlar ve şimdi size resim dersini anlatacağım. Resim dersi çok boktan bir ders. Olmaması gereken bir ders zaten amına koyayım. Resim dersi niye var ki? Boş yere zaman kaybı zaten yani resim dersi. Bir de hoca diyor ki şunu yapın. Sanat yapacaksınız. Ulan ağzına sıçtım. Ben ressam mıyım? Neyim ben? Gören de sanacak ben 5 yıldızlı sanatçıyım amına koyayım. Biz 5 yıldızlı sanatçıyız. Hoca diyor şu sanatı yapın. Yapmazsanız eksi vereceğim. Ve sınav notunuza yansıyacak. Üstüne sabah hırrımın. Niye yani? Aga ben neyim? Ben ressam değilim. Öğrenciyim amına koyayım. Öğrenci öğrenci. Öğrenciliği biliyorsunuzdur. Siz de o yoldan geçtiniz ya. Bir milyon kere söylediniz ya. Biz o yollardan geçtik falan filan. Ağzına sıçtıklarım. Geçtiyseniz bizim neler karşısında zorlanacağımızı bilmeniz lazım. Hiç mi demiyorsun bunlar küçük? Bunlar yapamaz. Hiç mi demiyorsun? 50 yaşına gelmişsin Allah burada ders işletiyorsun yani birader. Kadını görseniz 50 yaşında anasını satayım. Annem yaşında adam yok. O kadar da değil lan. 50 yaşında kadın amına koyayım. Benim annem o kadar da şey değil. Diyorum benim annem yaşlı galiba. Tam bilmiyorum. Ama öyle. Çünkü annemin yaşını bilmiyorum. Şimdi bana şey diyecekler. 31. Neyse bak 50 yaşında kadınsın. Ağzına sıçtım. Bu laflar senin nereden aklına geliyor? Yok. Bak bizim sınıfta bir tane yaramaz öğrenci var. Bir tane öğrenci dedi ki cami avlusuna bıraksak dedi. Hoca dedi ki almazlar. Ay götüm. Seni atsak seni hiç almazlar zaten. Götümün efendisine bak. Bir de o kadar gıcık ki. Hiç sevmiyorum. Ulan normalde insan resim dersinde mutlu olur. Ben resim dersinde biz ve bizimkiler resim dersinde üzgün oluyor anasını satayım o hoca yüzünden. Bizim eski resim hocası şeydi. Ballı turta gibi bir şeydi. Diğeri ise yani bu tam böyle tam bir OE. Hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Gıcıklığın baş üstadı. Bir de arkadaşlar diğer bir konuya daha değinmek gerekirse. Şu okulda çocuklar niye kızıyorlar? Ders yapamadık diye çocuklara kızıyorlar anasını satayım. Mesela ben bir tane hikaye yazamadım. Ha. Çünkü diğer hafta nöbetçi. Hemen nöbetçilik diye bir tane video paylaşmıştım ya. O gün ben nöbetçiydim. O gün de hocanın dersi vardı. Ödev vermiş. Ben tabi bilmiyorum. Nöbetçiyim. Nöbetçiyim demedim ama ben orada yapmaya çalıştım. Hoca dedi, ben dedim ki hocam yarısını yapabildim. Hoca dedi ki neden yarısı? Ben de yalan olarak hocam yapamadım dedim. Yalan olarak bu arada. O hoca da çok kızgın. Masal ve destanlarımızın hocası da kızgın. Kimsin? Aga sen kimsin? Böyle de durulmaz ki kanka ya. Bırakamıyorum. Vallahi kusura bakma. Gel şöyle gel gel. Sen de ben bir kilo da çiçek olmadı. Gel bakayım. Gel bakayım. Hey dostum ne yapıyorsun? Bu ne oğlum? Aga benim arkadaşlarım da bana join oluyordu. Anasını satayım. Hiç mi oyun hakkında bilginiz yok lan? Oh my god dostum. Are you pro? What is this? Mitis fekis titis. Oh kolaysın. Kalkan yapmam MK. Sen gel. Tam gel. Tam gel. Kalkan yapmayacağım arkadaşlar. Görüyorsun 98 kill zaten ama. 98 kill'sin ben 3000 killim. <laughs> 4000 olacağım yani. Allah aşkına kalkan yapmasam beni yenecek mi? Of çok prosun. 98 kilim var lan. Şu hesaba serehirremi. Aga sen de kullan kalkan amına, bana ne? Sen kalkan kullanmıyorsun diye ben de kullanmayacak mıyım? Hı? <laughs> Son dakikayı bekledim gıcık olsun. Ne? What is this, this? Tamam bak bunu biliyor. Bir kere vurup şey yapacağını da bil yani bir zahmet. Anladın mı lan? E sen de kaçma o zaman. Ya biz VS mi atıyoruz? Ben seni kovalıyor muyum anasını satayım?
Sen oynayış tarzına sıçayım. Hop teç. Tak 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 havada. Aga sen de kaçma. Aga sen de kaçma. Tamam gel. TM gel. Bıkle. Bak. Şimdi gösteriyorum. Aynısını yap. Bekle bırakayım. Bekle bırakayım olmadı. Çocuk da bu şeyi bilmiyor ki. Hı? Aga domide. Aga da mide olmuyor. Gel sen devam. What is that brother? Şu anda bak. <laughs> Hadi beyin. Gel bir daha. Aga şu Saitama o kadar hızlı ulti kasılıyor ki. Aga sikeceğim ama ha. Dur bir. Uppercut atıyorum.
<sighs> Yumruklarımı saymadım arkadaşlar, pardon. Bakın böyle yapıyorsunuz. Adamı sümük gibi yere atacaksınız. Uf, çok iyi. <laughs> Uçtu lan. Bu nasıl sevmek değil. <laughs> Gel lan buraya. Gel artık amına koyayım ya. Raşla biraz. Mal mısın? Yat aşağı abisinin gulunun neyrinin gulu. Diyor amına koyayım, nasıl yapacağım onu? Arkadaşlar ulti açtım, bana vurdun da hevesine bunu istersen yiyecek. Hadi gel. <laughs> Ah! Havada tuttu lan. Nasıl lan? Hadi ya, çok eğlendik. Sen yat aşağı. <laughs> Salak. Aga bu duruş ne? Of, yat aşağı. Aga bak bu niye yüklenmiyor? <laughs> Kanka birazcık güçlü vurmuş olabilirim. Ve bende de birazcık lag çıkmış olabilir. Vuramaz ki göt. Hehehe. Ne yapıyorsun lan sen arkadan mı? Tekro. Gel gel su hesaba sere heremen. Gel gel. Oha lan, o nasıl komboydu? O nasıl yaptın? Bana da öğreteceksin. Bana da öğreteceksin lan. Olmadı ya. Uf abisi. Ya aga senin ben var ya lagına Legranton <laughs> blok yapma dediği için blok yapmadım bu arada, söyleyeyim. Yani normalde ben öyle şeylerde blok kullanıyorum. Baba diyecekler sen ya blok kullanmıyorsun, sana ne amına koyayım, blok kullanmaz. Burada çocuğa oyunu öğretiyoruz biz. <laughs> Sen amına koyduğumun çocuğu. Aynen kanki. Aynen.
Ben sana wall combo yapsam ne yapabilirsin ki? Bastı. Net bastı. Çok eminim. <laughs> Gitti. <laughs> Buldu. <laughs> Of. Or yazdı. Aga niye gelen geçene or diyor bu mallar? Ya götüme bak. KJ almış şimdi. Sokarım seni KJ'ne. Götüme bak. Gel gel. Bize, hadi gel deş at. Gel buraya. Sikeyim. Teşi de yanlış yaptık. Göt bana demiyor muydun? Blok basma. Ben de counter bas. Abi niye bu kadar ebesin amına uçuyor bu? Aynen kanka. <laughs> Bu nasıl sevmek? <laughs> Sabah serre hırrımın. Götüme bak götüme. Bildiğin sote. Of abi sikeceğim ben bu KJ'ye bak. 5 saat animasyona gidecek. 5 saat. Anasını ya şeye de çarpacağız. Gel gel. Götüm KJ almış. Kendi bir box sanıyor. Gel lan buraya. Yerine gidersem red vuracağı için. Bak gittim ya. Gideceğim. Red vuracak. Bütün KJ oynayan bütün botlar böyle. Amına koyayım. Yanına gidiyorsun. Kırmızı red vuruyorlar. Aga şeyi kapattığım için yanlış yaptım Kyoto'yu. Zaten yapamayacaktım da. Şaka yapardım ben. Bak bak vurur çocuğa. Yanına geliyorum, kırmızı red vuruyor göt. Su illa küfür edeceğiz. Küseceğiz amına koyayım. Siktir git amına. Ya sıkıcım. Çok havalısın. Siktir git.
Ne orospu çocuğu. Bir oyunu öğretecek dedik. Öğreteceğiz dedik. Götüm girdiği triplere bak. Aga buna niye counter işlemiyor? Amına koyayım, adı üstünde counter counter. Counter yani. Bilmeyenleriniz varsa öğreteyim. Bekle bekle. Orospu çocuğu. Senin o ananı sikmezsen. Gel gel. Senin ben lagına var ya şimdi. Aynen. Bu sefer yemezler. Aynen kanka. Yanına gideceğim, hemen red basacak. Hadi gel. Aynen kanka. Ya siktir git evinde internet al orospu çocuğu. Mağarada mı yaşıyorsun amına koyayım? Başlayacağım senin redine ama ha. Bak ben buradayım. Götüm kendisi kaçıyor. Bir de bana diyor kaçma. E benim amını tersten. Hadi amına koyayım, vur artık. Vuracaksan. Gel gel bak. Nasıl amına koyayım ya? Allah aşkına nasıl combo yapacaksın? Çok merak ettim. Aynen. Şimdi oyunu öğren de gel. Amına koydum çocuk. Sen o redini sikeceğim ama. Mal. Bütün özellikleri boşa gitti. Salak. Salak. Tamam, ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki? <laughs> Mal.
Yala yala yala. <laughs> Kes. Gel gel orospu çocuğu. Bu sefer senin amına koymadım mı? Gel gel. Ananı. Nasıldı kardeşim? Güzel bir çınlama hissettin mi? Gel. Mıtenu. <laughs> Kes. Anca ulti gel. Aynen kanka, ben de enayiyim. Enayiyim ben de.
ただし、これが最
Aynen. Drop kick çekmeye geliyor. Mal ya, drop kick'in de gitti buna kullandı gerizekalı. Gel gel. Böyle drop kick'i ben senin götüne sokacağım. Gel lan buraya. Orospu çocuğu seni. Gel gel gel. Ben de KJ aldım. Ne yapacaksın şimdi? Sen bende KJ'den daha kötü oynuyorsun. Ben seni Garo'yla yendim amına koyayım. Sen mesela bunun Gandır'ını bilmiyorsun. Yani bilmiyor çünkü hiç kullanmadı arkadaşlar Counter'ı. Bak bak mal. Bana dash atacak. Benden KJ benden daha iyi oynuyor galiba. Çünkü ben KJ ile hiç oynamıyorum. KJ çok kötü amına koyayım ya. Baksana 5 saate vuruyor. Gel gel. Ağzına sıçtım bak. Tuttu onu ama KJ ile de yardırırım. Ama KJ çok kötü amına koyayım ya. Tuttuğunda hiç bir şey yapamıyorsun ki. KJ nasıl wall combo yapıyorlar amına. Ha, sikeceğim şimdi gel. Dash at. Dash at dedim mi? Dash at işte. Arkadaşlar sikeceğim ya. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Yat aşağı. Dördüncü özelliği yapmak galiba merakına gitmiş, o yüzden yapıyor. <laughs> Sikeyim öleceğim lan. Aa bak ben hiç bunu basmadım. Belanı sikeceğim bak. Öleceğim lan. Bekle lan. Sadece counter basarak geleceğim lan. Sadece counter basacağım gel. Ah sikeceğim ben buna koyayım ya. Yat aşağı.
<laughs> Salak. Ah. Yedik arkadaşlar, galiba öleceğiz. Yedik arkadaşlar, galiba öleceğiz. Yok amına koyayım, yaşayacağız. Gel. Sabah. Serehremin. Oh my god. Oh my god. <laughs> Gel şimdi sen. Gel gel. Gel gel. Hiçbir şey gel. Benim best karakterimle sen beni yeneceğini mi sandın gerçekten? Tamam, KJ ile sen benden daha fazla oynuyorsun birader. KJ ile yenersin ona eyvallah da. Aga sen beni bu karakterle yenemezsin. Çünkü arkadaşlar bu karakter my best ya. Best friend. <laughs> Garou abi. Garou. Garou ile Saitama benim en sevdiğim karakter. PUBG oynuyor mu? Yok. Siz siktir git. Uy, abimiz ninja aldı. Sen ninja'yı da mı biliyorsun? Oha. Bütün özellikleri şimdi bakalım lagı var mı? Yokmuş. Ya lagı herkesin var amına koyayım. Bu oyunda lagı olmayan yok ki. Sadece Dummy'de hiç lag yok, o kadar. Nasıl amına koyayım ya? İnsanların counter'ı 5 saat sürüyor anasını satayım. Benim counter'ım 1 saniye sürüyor. Böyle bir şey mi olur lan? What the? Hey. Üf, acıyorum kanka sana. <laughs> Yeter ama. Sen nasılsın lan, gel bir şey. Gel böyle gel. Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Beni mi keseceksin lan? Tombik döner. Üzerime mi oturacaksın? Ay sikeceğim ama adam niye yakınıma düşmüyor benim? Yeter amına koyayım. Bu amına evladı da bir kaçmasa çok güzel olacak.
Al al. Ak botu. Ne oldu? Yazıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Kyoto'yu kes. Ya kodumun ergeni ya. PUBG oynuyor. Burada PUBG oynayanlara şeyim var yani bu arada söyleyeyim. Çünkü PUBG oynayan ergen kitleye çok fazla söyleyeceğim şeyim var. Şimdi ben var ya. Yani hem oyunu hem botlar hem de geliyorlar boş yapıyorlar. Yok ben senden daha iyiyim, sen şöylesin böylesin. Başını iyisin. Bak bak götüme bak. Bana vuruyor. Hem de yazarken. Yazarken vurmak erkeklik mi lan yavşak. Hatta bak sana şöyle bir şey de yapayım. Ben bir daha Kyoto çekeyim daha sağlıklı. Ne yapacaksın şimdi, ben blok yaptım diye laf mı atacaksın? En azından 3 kere vurup bir şey yapacağını da biliyormuş. Ben senin o kafanı s**eyim. Gel buraya. Aga bak yakınıma düşmüyor, düşmüyor. Söz sabah serehirrim. Ben senin yapacağın o kombonun var ya sıfatını eşkalini PUBG oynuyor mu? PUBG'ye daha yeni başlayıp PUBG oynuyor mu? Gel lan PUBG vs. <laughs> Neredesin? Neredesin? Çıktı mı lan? 123 patates. Kes amına koyayım. Arkadaşlar ben şunu bir döveyim ya.